Evet, İstanbul Tuzla Korkmaz Kumlama Metal İşleri diyor. Buraya jantları boyatmaya geldik. Gelin şey, bakalım şimdi ne yapalım. Evet. Pardon. Benim orijinal jantlar. Kumladıktan sonra böyle oluyor değil mi usta?
Kumladıktan sonra e, ilk bir yirmi dakika kumlama yapılıyor. Ufak tefek boyalar kalıyor. Ondan sonra tekrardan yeniden kumlama yapıyorsun.
Yeniden kumlama.
Aynen, yeniden kumlama yapıyorsun.
İki kez kumlama oluyor.
Geri geliyor iki kez, boya çıkmazsa e, bir on beş dakika daha atabiliyoruz. Yani bu üzerindeki boya iç dış tamamıyla çıkana kadar komple kullanıyor.
Şu ezikler olduğu zaman ne oluyor mesela? Şunlar, şunlar
Bunların çoğu kenar sürtmeleri e, şeyde gidiyor, kumlamada gidiyor.
gidi.
Gitmediği takdirde biz buna müdahale ediyoruz. Derin darbe olursa buna kaynakla müdahale ediyoruz. Kaynak yapıyoruz, dolduruyoruz.
Evet.
Ondan sonra o şekilde boyalanıyoruz. E, macun falan kullanmıyoruz biz burada. Çünkü macun e, geçici çözüm.
Anladım.
Yarın bir gün tekrar atma yapabiliyor.
Evet evet.
O yüzden kaynakla boya yapıyoruz.
Şimdi bir de renklerine bakalım, öyle mi?
Çıkalım.
Öyle çekeyim. O burada kimler var?
Eyvallah abi, sen ne demek yok.
Sıkıntı yok değil mi çeksen?
Çek çek, problem yok. Ofisi çek, yeri çek, istediğin yere çekebilirsin.
Evet. Şimdi biz karar veremedik ne renki boyayalım diye. Siyah mı, normal renk mi? Hangisi şimdi bu? Şundan normal renk oluyor herhalde, öyle mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu simli, simli gümüş gri.
No.
İçinde yoğun sim vardır, parlaktır.
Evet.
Parlak siyah. Ben ee, parlak gri istemiyorum, biraz daha koyu ton olsun diyorsan parlak şekilde biraz daha koyusun, nardo gri olarak geçen rengimiz bu.
Aha. Ha.
Gam metal.
Benim arabanın rengi bu zaten.
Tamam, gam metal. Yani bu renge uyabilecek, aynı birebir renginde yapmak istiyorum diyorsan bunu yapacaksın. Bu şekilde olmasın, biraz farklılık olsun diyorsan, gri istiyorsan bunu yapacaksın. Ya da parlak siyah da yapabilirsin. O sana kalmış bir şey. Bu rengimiz e, az simlidir, yarım attır, gümüş gridir, açık gümüş gri. Bu altın sarısı. Subaru'larda kullandığımız renk.
Evet, Subaru, evet.
Bronz.
Evet.
Bu da mat siyah. Parlak istemediğin zaman mat siyah yapabilirsin.
Şimdi benim araba şu renk. B M W, B M W üçlü B M W.
Araba bu renk. Ee, nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Yani rengi değiştirmek mi istiyorsunuz yoksa?
İşte ya siyah olabilir dedik ya da bu renkten.
Tamam. Şu, şunu söyleyeyim. Bu rengimizden şu anki parlak siyahımız daha da parlak.
İşte bu biraz bana şey geldi.
Bundan daha da parlak.
Hmm.
Bak arkanızdaki resimde görürsün. Kendimize özel boya yaptırdık yani daha da parlak.
Daha da parlak.
Aynen.
Anladım.
Artık renk seçeneği sizin.
Ya şu ya şu. Şimdi
İkisinden birini seçebilirsiniz. Bu parlak siyah. Bunu da yapabiliriz. Şey, simli gümüş gri.
Karar veremiyorum hangisini. Bu siyah biraz e, daha parlak değil mi bu?
Bundan daha parlak olacak. Bu eski boya olduğu için biz kendimize özel daha parlak olması için yeni boya yaptırdık.
Hı hı.
Yani bu rengimiz o yüzden daha parlak.
Neyse ben sonra bir karar veririm. Hangi rengi? Sonucunu sonra görürüz.
Bunları konuştuk zaten.
Konuştuk konuştuk.
Ee, aşağıda bir sene önce yaptığımız bir jant var mesela. İstersen gidelim ona bakalım. Bir sene oldu bak.
Siyah mı?
Siyah boyadım.
Aa, tamam.
Kendi aracım.
Eski boyayla değil mi?
Eski boyadan yap. Gidelim. Şu anki parlaklığa iki dakika bakalım, geliriz çay içeriz.
Gel. Ha gelecekmişiz abi. Bir dakika bak.
Hani sen olayı gör. Kafanda problem kalmasın diye. Bak. Bir kere kumlamadan çıktıktan sonra boyası tekrar yakılıyor.
Ha.
Ufaktan kalan boyalar. Bunun hiçbir zararı yok. Şu yetmiş dereceye bile çıkmıyor sıcaklık. Fırında jantı boyamadan önce iki yüz dereceye çıkartıyoruz. Yani bir zararı olsa fırında da olur. Ki yolda araba giderken ki jantın ısınması şundan daha fazla. Hani bunu gören diyor ki janta zarar vermiyor mu?
Ha, evet onu soracak.
Burada benim yaptığım iki yüzüncü. üç yüzüncü belki de beş yüzüncü jant. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım.
Tamam.
Fırında daha da çok ısınıyor bundan. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Anladım.
Şimdi benim arabaya bak. Eski boya. Benim araba nerede?
Ee, sen araba Mercedes değil mi ya?
Yok abi, o benim ortak araba. Ha burada burada. Arabayı kaybettim ama. Dur. Gel. Yukarıda görmüş olduğun siyah bu. Bak. Öyle. Su tutmadan, bu tutmadan. Bir sene oldu bu boyaya. Tam bir sene oldu. Geçen sene Kasım'ın sonuna doğru boyadım.
Ama usta bunda şimdi mesela bak pıtırlama yok mu?
İşte bu eski boya olduğu için abi bunda sıkıntılar vardı.
He işte onu diyorum.
Ha bunu nasıl görürsün biliyor musun? Çok böyle dibine girirsen görürsün.
Aha.
Gel uzağa.
Yok, tak, yok o zaman yok. Abi sen benimkini alsana. Bir şeker yeter ya. Anladım.
Öyle e, tazikli su tutmada boya atması falan bilmem ne, bunda o olay yok.
Yeni boyada bu pıtırlama yok.
Yok abi.
Tamam, bu zaman siyah olur. Kesin.
Kenara gel abi.
Şimdi benim araba, şey, benim jantlar e, içeride değil mi?
Şu anda kumlama yapıyoruz.
Kaç dakika sürüyor bu prosedür?
Bir ilk yirmi dakika kumlama yapıyoruz. yirmi dakikadan sonra çıktıktan sonra kalan boyaya bakacağız. Ona göre gene bu şekilde yakılacak. Tekrardan kumlamaya girecek. Yani jantın içinde, lastiğin bastığı yerde, yüzeyde bir tane nokta ucu boya kalmayana kadar kumlamıyoruz. Tamamıyla. Yani jantı ham haline indiriyoruz yani.
yirmi dakika. O zaman o zaman da bir çay içeriz. Ondan sonra bir bakarız çıkmış hali.
Tamam. Tamam.
Tamam. Evet. Jantlar Bunlar ne usta böyle?
Şimdi ilk yirmi dakika kumlamadan sonra kumlamanın çıkaramadığı kalan boyalar.
Boya değil mi onlar?
Bunlar boya.
Aha.
Şimdi bu boyalar komple kalan boyalar yakılıyor ufaktan. Tekrar bir daha kumlamaya girecek. Tamamıyla bu yüzeye ulaşana kadar kumlanacak.
Çok güzel. Şu, şu, şuradan bakalım bir. O kenarları çıktı. Oraya kum fazla gel gelmiyor tabii. Önden falan iyi vuruyor.
Aynen.
Orada biraz sıkıntı yani.
Onlar hiç geri kalmıyor.
Bir de şeyden çekelim şöyle. Telefon numaraları da aktüel zaten daha.
Ee, alttaki, alttaki numara şöyle söyleyeyim.
Evet.
Alttaki numarayla e, iletişime geçildiğinde hemen iletişime geçilebiliyor. Üstteki numara e, bizim Osman abi de olduğu için o yoğun olduğu için telefonlara bakamıyor ama alttaki numarayla o benim numaram.
O senin numaran değil mi?
Direkt evet Osman abi.
Emrullah. Tamam. Gelince de bir boyanmış halinde görürüz. üç dört saat sonra dedin değil mi? üç dört saat.
Evet, üç dört saat sonra tamamıyla bitmiş oluyor.
İyi. Çok güzel Emrullah. Evet ustalar. E, videonun sonuna getirelim. Dün getiremedik. E, hava kararmıştı, akşam olmuştu. Jantları geç aldık sanayiden. İstanbul trafiğine takıldık. Şimdi evdeyiz. Gündüz gözüyle bir bakalım dedik. Daha demin ben biraz baktım. Jantlar işte bu. İki tanesi en azından. Birisi de burada. Bagajda bile. Birisini de şuraya koyduk. Sonra bir bakarız onlara. Öncelikle işçilikten bahsedeyim size. Acaba <clears throat> şunlara baktığımız zaman böyle bilmem belli oluyor mu? Boyada böyle bir şey pıtırama falan yok. Her şey dümdüz. Ee, parlak siyah demişti bize Emrullah kardeş. Dediği gibi de bayağı parlak. Çok güzel. Eski haline bakarak da nazarandan adamlar gerçekten işini çok iyi yapıyor. Ee, Almanya'da bulmuştum YouTube'da adresini. Korkmaz e, şey kumlama diye. Tuzla sanayisinde. Gittim baktım gördüm. E, vallahi çok memnun kaldım diyebilirim. Tavsiye ederim yani şu ana kadar. Her şey çok güzel. Ya, adamlar gerçekten işini severek, özenerek yapıyorlar. Belli yani. İçten de böyle yepyeni bir jant oldu. Ya, acaba ben çok titiz olduğum halde hiçbir e, E, hata göremiyorum. Ya bir iki ufak tefek şöyle bir şeyler vardır da ama bunlar hiçbir şey yani. Hiçbir şey denecek kadar az. Çok güzel. Bakalım inşallah boyası falan atmaz. Ee, Emrullah kardeş atmaz dedi. İnanıyorum da. Öyle diyorsa öyledir. Arka lastik de bu. Şey jant. Daha lastiği takmadık. Birazdan baktığımız zaman şöyle kötü bir yerde duruyor. Şöyle gözükebilir yani siyah jant bu arabaya. Bir de buna B M W amblemi ortaya geldiği zaman bayağı bir hoş durabilir. İlk defa siyah jant kullanacağım. Neden siyah aldım? Ee, artık bu jantların temizlemesinden usandım, bıktım. Her iki üç günde bir fren tozu. Jantlar simsiyah oluyordu. Şimdi fazla göze batmaz diye bir de siyah bir deneyim dedim. Valla uzun lafın kısası tavsiye edebilirim. Korkmaz Kumlama Tuzla Sanayi'de. Ben çok memnundum. Parasını da söyleyeyim. Şu an düne kadar bin beş yüz T L'ye yaptı adam. Bayağı bir uygun, uygun bence yani. Ee, tabii bu şimdiki dolar, euro kursundan ne yazık ki her gün artabilir, her hafta artabilir. Ham maddeler çünkü çok pahalı, pahalılaşıyor her gün dışarıdan ithalat ettiğimiz için. Vallahi dediğim gibi tavsiye ederim eğer böyle bir şey birisi yapmak istiyorsa ve en önemlisi, en önemlisi bizim zaten kimin zamanı var? Zamanım olmadığı için adam beş saatte, beş saat bile değil, dört saatte herhalde bitirdi. Jantları getirdim, kumlamasını yaptı, boyasını yaptı, verniğini attı, her şeyini yaptı. dört beş saatte jantlar bitti. Bu da çok büyük bir faktördü benim için jantları orada yaptırmak için. Bu videoyu da böyle bitirelim. Almanya'da giderim bunu yazın inşallah monta ettiğimiz zaman arabanın üzerinde görürüz. Ben de çok merak ediyorum. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Güle güle.